Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi birlikte aklımdaki kişi beni özlüyor mu? <laughs> Aramızdaki bu hasret duygusu sadece bende mi var? Yoksa o da beni özlüyor mu? Ya da herhangi bir hissiyatı yok mu? Bu konuyla alakalı bir açılım yapacağız. Bir bakalım onun dünyasında neler oluyor, onun cephesinde neler oluyor? Sizin onu özlediğiniz kadar, sizin onu beklediğiniz kadar o da sizi özlüyor mu? Hadi bakalım, kartlar bize destek olsun bu konuda. Her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz en başta? Kartlarımıza gerçeklik enerjisi yüklüyoruz ve diyoruz ki iyi, kötü, olumlu, olumsuz ne varsa bilmemiz gereken onunla şu anda burada yüzleşmeye niyet ediyoruz diyerek hemen kartlarımızı karıştıralım. Sevgili arkadaşlarım, dışarıdan göründüğü gibi mi bakalım her şey? Dışarıdan bakıldığında onun hayatında her şey güllük gülistanlık devam ediyor olabilir. Ama bakalım iç dünyasında neler yaşıyor? Buna bakacağız. Haydi bakalım. Evet. Aklındaki kişi de seni özlüyor mu? <laughs> Vallahi bütün destekleyici kartlar geldi. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada açıkçası şöyle, yani hani zaten siz de herhalde zaten kartları artık o kadar çok izliyorsunuz, o kadar çok takip ediyorsunuz ki siz de kendi başınıza birer tarotçu gibi yorumlayabiliyorsunuz kartları, desteleri, bunu biliyorum. Şöyle söyleyeyim, yani burada zaten hani aklımdaki kişi de beni özlüyor mu diye sorduğumuzda aslında biraz saçma bir soru oluyor. <laughs> Çünkü burada karşılıklı olan bir aşk söz konusu. Çünkü ne yaşarsanız yaşayın, partnerinizle aranızda ne olursa olsun, ne yaşıyor olursanız olun, sorun olsun, problem olsun, sıkıntı olsun, hani ayrılık olsun, dediğim gibi ayrı da olabilirsiniz, İletişiminiz de yok olabilir partnerle, Ex partner için de dinliyor olabilirsiniz açılımı ya da işte partnerinle aranızda kavganız vardır, tartışmanız vardır, kısa süreli bir ayrılığınız vardır, iletişimsizsinizdir, sizler dinliyorsunuzdur. Ne olursa olsun, yani aranızdaki durum tam olarak ne olursa olsun, Partnerinizle birbirinizi sevdiğinizi söylemek zorundayım. Yani burada tek taraflı bir ilişki yok, tek taraflı bir şey yok. Gayet sizi seven, aşık olan, sizin ona karşı olan duygularınız neyse ondan size karşı olan duyguların da aynı olduğu bir ilişki içerisindesiniz aslında. Şu an ne durumda olursanız olun, bazen şartlar farklı yollara iter ya insanları. Hani çok sevsen de, çok aşık olsan da ayrılıkta yaşarsın, iletişimde kuramazsın, kopukluklar olur, ayrılıklar olur falan filan ama burada duyguya baktığımız zaman partner de siz de birbirinizi seven insanlarsınız. Bunu bir baştan söyleyeyim, tamam mı? Aslında çok da güzel başlayan bir ilişki. Yani daha doğrusu siz onun için başlangıçta yani böyle bayağı bir etkilemişsiniz partnerinizi. Bayağı sizi böyle enerjisi yüksek, bolluk bereket dolu. Tabii buradaki bolluk bereketi mecazi anlamda da kullanıyoruz arkadaşlarım. Yani onun hayatına neşe getirmişsiniz, onun hayatına mutluluk getirmişsiniz, onun hayatına enerji getirmişsiniz, öyle düşünün. Hani siz ona, sizi yüksekte görmüş, yani büyülenmiş diyebilirim. Ama burada şöyle bir şey var ki, partneriniz hayatı içerisinde bir mücadele halindeymiş. Yani siz onun hayatına girdiğinizde evet onu çok etkilemişsiniz. Evet olumlu yönleriniz çok fazlaymış onun açısından. Ama tam o dönemlerde de partnerinizin aslında kendi hayatının içerisinde bir mücadelesinin olduğu görünüyor. Bu hepinizin ilişkisinde farklı olacaktır tabii ki. Kiminizin ilişkisinde sevgili arkadaşlarım bu bir partnerinizin parayla alakalı sıkıntısı vardır, geçim sıkıntısıyla, işle ilgili sıkıntısı vardır. Partner onunla ilgili bir mücadele halindedir. Kiminizin ilişkisinde partneriniz ailevi sorumlulukları çok fazla olan bir insandır. Daha hala kendi ailesine bakıyordur ya da işte sorumlulukları vardır dediğim gibi. Onların altında çok eziliyordur gibi gibi siz kendiniz türetebilirsiniz. Şimdi burada hep söylüyorum, kişisel danışmanlık olmadığı için böyle tek tek söylüyorum bazı noktaları. Onları siz kendi ilişkinize uyan kısımları almanız gerekiyor. Onun dışında dediğim gibi biraz mücadeleci, biraz böyle hayattan sıkılmış, biraz böyle yani hayatında her şey yolunda giden bir insan olmadığı için burada sonrasında biraz bocalamış olabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, siz onun güneşi olmuşsunuz. Ne dedim? <clears throat> Gerçekten de sorunları, problemleri, sıkıntıları olan bir insanken, işte paradır, puldur, odur, budur bunlarla uğraşırken siz onun hayatına adeta bir güneş gibi doğmuşsunuz sevgili arkadaşlarım. Yani siz partnerinizin hayatına bir güneş gibi doğmuşsunuz ve açıkçası onun enerjisini yükseltmişsiniz. Az önce dedim ya, sıkıntılar, problemler, işte can sıkıntısı, şu bu falan filan. Bunları düşünürken siz onun hayatına aynen şu enerjiyi getirmişsiniz sevgili arkadaşlarım. Güneş.
Güneş enerjisi. Yani bir karanlıkta olma söz konusuysa onun hayatında, siz onun hayatına neşe getirmişsiniz, keyif getirmişsiniz ve karşılıklı olarak birbirinize aşık olmuşsunuz. Hiçbir sorun yok. Aslında ilişkiniz de çok güzel giderken siz de onu bulduğunuzda, siz de o sizin hayatınıza girdiğinde, evet sonunda aradığım kişiyi buldum, sonunda yıllardır beklediğim kişi geldi, evet sanırım onunla çok güzel şeyler yaşayacağız, çok güzel bir tamamlanma hissediyorum dediğiniz kişiyi bulduğunuzu düşündüğünüzde ve siz de o da gelecekle ilgili birbirinizle alakalı planlar, programlar, projeler tasarlarken hani siz de onunla birlikte hani çok güzel şeyler olsun, kutlamalar olsun, işte düğün istiyorsanız düğün olsun, nişan istiyorsanız nişan olsun. Yani ilerlemek, yol kat etmek, geleceğe dair planlar yapmak, siz de bunları hissederken, partneriniz de sizinle bunları hissederken burada size yapılan bir haksızlık söz konusu. Evet, her şey mükemmel giderken ya partneriniz birdenbire ortadan kayboldu, ya birdenbire işte size ben artık seni sevmiyorum dedi gitti, ya da işte birdenbire iletişimi kesti, ya da haftada bir gün arıyorsa artık haftada her gün arıyorsa haftada bir gün aramaya başladı gibi gibi. Her şey yolunda giderken bir şeylerin bozulduğu ve sizin aynen kendinizi şu enerjide hissettiğiniz görünüyor sevgili arkadaşlarım. Birdenbire her şey değişmiş ve siz de kendinizi çok sevdiğiniz, çok güvendiğiniz ve gelecek hayalleri kurduğunuz kişi tarafından sırtınızdan hançerlenmişçesine hissetmiş olduğunuz görünüyor. Bir burada şöyle bir şey var ama partner bu konuyla ilgili şey birazcık, ne derler ona ya? Evet, size bir şey, ya sorunlarından korktu, ya bir şey olmuş ama ne olduğunu şu anda bilemiyorum. Dediğim gibi kişisel danışmanlık olmadığı için bu kavganızın ya da tartışmanızın ana sebebini bilemem. Bilmiyorum. Bilsem daha net bir şey söylerim ama şöyle söyleyeyim kolektif enerjide. Her şey yolunda giderken partneriniz birden kendisini geri çekiyor. Tamam mı? Birden kendisini geri çekiyor ve siz kendinizi böyle aldatılmış, sırtından bıçaklanmış ve ihanete uğramış hissediyorsunuz. Partner bunu yapmış olsa da bunu aslında çok da bilinçli olarak yapmamış, bilginiz olsun. Evet, aranızda sorun olmuş, problem olmuş, bir uzaklaşma olmuş ama partnerin şu anda bundan çok mutluluk duyduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü bunu bilinçsiz olarak yapmış. Yani sizi bıraktıysa da bilinçsiz olarak bırakmış, sizden uzaklaştıysa da bilinçsiz olarak yapmış bunu. Çünkü şu anda sizinle tekrar iletişim kurma isteğinde, çünkü bir özlem duygusu var mı dediğimizde kesinlikle burada bir özlem duygusu var sevgili arkadaşlarım. Yani burada partnerin bu sessizliği ya da işte ne derler ona, iletişimin kopuk olması onun sizi özlemediği anlamına gelmez. Çünkü sevgisizlik ya da aşksızlık yüzünden bu hale gelmemişsiniz. Burada bir hata yapmış partner ya. Yani aslında yapmaması gerektiği bir şeyi. Belki şöyle düşünmüş olabilir.
Aman ne olacak, şunu yaparsam ne olur ki, hiçbir şey olmaz deyip ilişkinizi bu hale getirmiş olabilir. Çünkü dediğim gibi bir ergen gibi davranmış. Daha böyle bilinçsizce yapmış olduğu bir hamle olmuş sizi bırakmak ya da sizden uzaklaşmak ya da işte bu iletişimsizliğe sebep olan şey. Ama bununla ilgili güzel bir gelişmenin olmasını istiyor partneriniz. Onu da söylemek istiyorum size. Şöyle bir ruh haline de bir bakalım. Bakalım, ruh haline de bir bakalım istiyorum hemen. Tam olarak hangi moddasın? Evet, bir özlem var. O da sizi özlüyor sevgili arkadaşlarım ve bu konuyla ilgili güzel bir gelişme olacak. Bir de ruh haline bakalım anlık. Bakalım ne söyleyecek bize. Enerjisi ne doğrultuda? Evet. Evet. Kesinlikle sorumlulukları çok fazla olan bir insan ve biraz zaten bundan yorulmuş partneriniz sizin, ben size söyleyeyim. Mutluluk istiyor sevgili arkadaşlarım. Birazdan hepsini birleştireceğiz zaten. Şimdi burada biraz işler birazcık değişti. Sanki şöyle söyleyeyim. Tabii hepinizin ilişkisinde böyle olacak diye bir şey yok. Onu bir baştan söyleyeyim. Tamam mı? Az önce ne dedim? Bir şey olmuş, bir şey yapmış, bir yanlış yapmış, bir hata etmiş. Farkında olmadan sizi bir kırmış, bir bırakmış belki. Dedim ya. Ne olduğunu bilemiyorum demiştim ya. Burada şimdi kolektifin enerjisinde, çoğunluğunuzun enerjisinde araya bir başkası girmiş olabilir, haberiniz olsun. Çünkü partneriniz sizden affedilmeyi dileyecek. Çünkü o sizden hani af dileyecek. Çünkü burada araya bir başkasının girmiş olduğu enerjisini alıyorum. Tabii dediğim gibi hepinizin ilişkisinde tabii ki böyle bir şey olacak diye bir şey yok. Bunun için sizin hikayenizi bilerek açılım yapmam gerekiyor. Ama genelinizde, tamam mı? Genelinizde partneriniz size bir yanlış yapmış ve bu muhtemelen üçüncü bir kişi. Fakat bu yanlış birisi. Yani ya tek gecelik bir şeydir. Tabii bunlar da aldatmadır. Asla da olmaması gerekir ama ya tek gecelik bir şeydir. Ya onun aklını çelmeye, daha da onu da söyleyeyim. Onun aklını çelmeye çalışan birisine kanmış mı diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum. Hani partnerinizin yaptığı bir şey değil de biraz onun aklının çelinmesiyle yapılan kötü niyetli birisi tarafından bir araya giriş söz konusu. Belki eski bir sevgili ilişkinize müdahil olmaya çalışmış olabilir gibi gibi. Biraz bu sebeplerden dolayı bu durumda olduğunuz görünüyor genelinizin enerjisinde. Ama şunu söyleyeyim, hem bu duygular yüzünden hem de böyle hayatındaki sorumluluklar yüzünden yorulmuş ve sıkılmış olduğu görünüyor. Ve artık mutlu olmak istiyorum.
Ve beni affedebilir misin diyor. Yani şu anda anlık enerjisine baktığımızda beni affedebilir misin, affedemez misin? Ben bunu anlamak, ben bunu öğrenmek istiyorum diyor sevgili arkadaşlarım. Partneriniz sizden yakın bir tarihte muhtemelen bir özür için, <laughs> özlem duygusuyla bir özür için affet beni diyerek gelme ihtimali yüksek. Bunu söylemek istiyorum. Ama güzel bir gelişme olacak bu konuyla alakalı yakın bir gelecekte. Onu da söyleyeyim. Evet sevgili arkadaşlarım, kolektifin enerjisinde durum bundan ibaret. Yani az önce de bahsetmiş olduğum gibi bu kolektif enerji, yani çoğunluğunuzun açılımı bu. Siz de bu çoğunluğun içerisinde var mısınız, yok musunuz? Sizin hikayeniz daha mı farklı? Sizin partnerinizin cephesinde olanlar daha mı farklı, değil mi? Bunu öğrenmek istiyorsanız eğer kişisel danışmanlıklardan yardım alabilirsiniz. Kişisel danışmanlık almak isterseniz de WhatsApp telefon numaramı videonun hemen altındaki açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı günün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Bunu da belirtmek isterim sizlere. İyi kötü her şeyle yüzleşmeye enerjiniz varsa gelebilirsiniz. Ben buradayım. Sırf mutlu olun diye sadece Pollyanna hikayeleri anlatmam. Ne varsa onu anlatırım. Ne görüyorsam onu söylerim. Bunu da belirtmek isterim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hemen geçiyoruz melek mesajlarımıza. İşaret mesajları da alacağız. Sonra diyeceğiz ki tamam beni özlüyorsun, onu anladık ama karşında olsam bana ne söylemek isterdin? Bana söylemek istediğin şeyleri dökül bakalım diyeceğiz ve onu konuşturacağız sevgili arkadaşlarım. Önce melek mesajlarımızla başlayalım istiyorum. Önce melek mesajlarımız. Şimdi biz burada açılımımızı biraz daha kişiselleştiriyoruz. Sayfamıza yeni gelenler için açıklamaları yapıyorum tabii ki. Şimdi bunlardan bir tanesini seçeceksiniz ve o sizin melek mesajınız olacak. Hadi bakalım, bekliyorum sizi. Seçtiniz diye düşünüyorum ve biri seçenlerin melek mesajı o zaman neymiş bir bakalım. Yaşam alanını arındır. Dağınıklıktan kurtul, çevrendeki enerjiyi temizle ve Feng Shui kullan. Dağınıklıktan kurtul, çevrendeki enerjiyi temizle ve Feng Shui kullan. Yaşam alanını arındır. İnsan, eşya, fazla insan, fazla eşya ne varsa, dağınık olan ne varsa hepsinden kurtulmalısınız. İkiyi seçenler için gelsin. Nefes. Eski kalıplarını serbest bırakmak ve enerjini harekete geçirmek için birkaç kere derin nefes al ve yavaşça ver. Eski kalıplarını serbest bırakmak ve enerjini harekete geçirmek için birkaç kere derin nefes al ve yavaşça ver. Sakince nefes alın sevgili arkadaşlarım.
Sizin ihtiyacınız olan şey bu demek ki. Evet, üçü seçenler için Tanrı'dan armağanlar. Biz melekler sana yaratıcından hediyeler getiriyoruz. Onları almak için kollarını aç. Biz melekler sana yaratıcından hediyeler getiriyoruz. Onları almak için lütfen kollarını aç. Güzel bir hediye mi geliyor yoksa? Partnerden bir armağan mı gelecek yoksa? Kollarınızı açın sevgili arkadaşlarım. Güzel bir enerjiyle çağırın. Umutsuzluğu bir an önce bir kenara bırakın. O da sizi özlüyor. İnşallah sen de bu kolektifin içerisindesindir. Evet, işaret mesajlarımızı da alalım. Seçelim lütfen bir tanesini. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Başka bir seçeneği tercih edebilirsiniz. Evet, biri seçenler için gelsin. Koşulsuz gerçek aşk geldi. <laughs> Evet, zaten onu anladık. Yani evet, bir özlem var artık, araya neler girdi, sorunlar girdi, problemler girdi ama koşulsuz gerçek aşk. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın, haberin olsun. Çok güzel bir mesaj geldi. Dayanamıyorum, bir kere daha okuyacağım. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Evet, ikiyi seçenler, telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça çok daha bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Onlar sana haber getiriyor. Evet. O da seni düşünüyor. Bakar mısınız? Yalnız bu hiç olmadı ya. Gerçekten. <laughs> Şahane oldu yani. Ya biz ne diyoruz? Aklımdaki kişi beni özlüyor mu diye sorduğumuzda aldığımız yanıta bakar mısınız? O da seni düşünüyor dedi.
Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun. Sen hiç öyle olmadığını düşünüyor olabilirsin ama hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun sevgili arkadaşım. Şahaneydi gerçekten. Şimdi ne diyoruz? Hadi bakalım bir konuş. <laughs> Aklında neler var? Karşında olsam bana ne söylemek isterdin? Bunları bir soralım bakalım partnere. Evet, bir tanesini seçelim. Biri seçenler için bakıyoruz hemen partner mesajı nedir? Sosyal medyada seni gizlice takip ediyorum, haberin olsun. Sana dürüst yaklaşmaktansa yalan söylemek daha kolaydı. Partner bir haltlar yemiş ve bunu size açıklayamıyor sevgili arkadaşlarım. Sana dürüst yaklaşmaktansa yalan söylemek daha kolaydı ama ne olursa olsun sosyal medyada seni gizlice takip ediyorum diyor partneriniz. İkiyi seçenler. İşaretleri artık görmezden gelemiyorum. Telepatik bağlar ve rüyanın üzerine gelen karta bakın. Siz nasıl bunları hissediyorsanız partneriniz de hayattan sizinle alakalı işaretler alıyor sevgili arkadaşlarım. İşaretleri artık görmezden gelemiyorum. Sen beni evde hissettiriyorsun. Çok güzel. Ona o kadar iyi geliyorum. Ne dedim? Güneşi olmuşsun dedim ya. Üçü seçenler için. Haklı olduğunu biliyorum ama benim kendi farkındalıklarıma ulaşmam lazım. Sessizken kendimi daha güvende hissediyorum. Şu anda biraz sessiz dediğim gibi çünkü kendisini daha güvende hissediyor ama unutmayın ki sizin haklı olduğunuzu biliyor. Haklı olduğunu biliyorum ama benim kendi farkındalıklarıma ulaşmam lazım. Ve ben sessizken kendimi daha güvende hissettiğim için böyleyim. Yoksa seni özlemediğim için böyle değilim dedi sevgili arkadaşlarım. Evet, kolektifin enerjisinde buydu, bu kadardı. Size tabii yani hepinize %100 uymak gibi bir durumu çok zor. Tabii olanlar da oluyor. Ama dediğim gibi kişisel danışmanlık almak isterseniz sadece sizin hikayenize odaklanılarak sizin için özel, sizin sorularınıza cevap olarak bir şeyler duymak istiyorsanız daha net tarihle ilgili falan da Bilgi almak istiyorsanız eğer ben buradayım. WhatsApp telefon numaram da dediğim gibi videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında, oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Evet, kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu olurum. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.